Bu şifalı bitkiyi biliyor musunuz? Faydaları nelerdir? Hangi hastalıklara iyi geliyor? Nasıl kullanılması gerekiyor? Videolarımızın tamamını izleyiniz. Beğenirseniz paylaşınız. İzlediğiniz bu videolardan elde edilecek gelir gerçek ihtiyaç sahiplerine ve engelli kardeşlerimiz için harcanacaktır. Manevi destek için paylaşınız. Teşekkür ederiz.
Akasya ağacı yıllardır sağlık alanında da dahil olmak üzere pek çok alanda değişik şekillerde kullanılıyor. Akasyanın faydaları yaraların daha hızlı iyileşmesini sağlar. Akasya yaraların iyileştirilmesi için deri üzerinden de kullanılabilir. Akasyanın içerisindeki alkaloid ve flavonoid gibi maddelerin iyileştirme etkisi gösterdiği düşünülüyor. Yapılan bazı araştırmalar akasya suyu uygulanan bölgelerin normal bir tedavi sürecinden daha etkili sonuç gösterdiğini gösteriyor. Ağız sağlığında faydalıdır. Kaso akasyasından elde edilen öz, özellikle diş eti şişmelerine karşı ağız sağlığında kullanılabiliyor. Ayrıca bazı araştırmalar toz haline getirilen akasya ile yapılan diş macunlarının sert kimyasallar olmadan diş yüzeyini temizlediğini göstermektedir. İyi bir lif kaynağı için tercih edebilirsiniz. Akasya sakızı suyla çözünebilen bir takım lifler içermektedir. Bu lifler hem beslenme düzeninize yardımcı olur hem de kolesterolün kontrol altına alınması sağlar. Yapılan bazı araştırmalar günde on beş gram sıvı hale getirilmiş akasya sakızı tüketmenin kandaki plazma kolesterollerini kontrol altına almakta yardımcı olduğunu göstermektedir. Ayrıca akasya sakızı kilonuzu sağlıklı bir düzeyde tutmanıza ve kardiyovasküler sağlığınızı korumanıza yardımcı olabilir. Vücuttaki yağ oranını düşürür. Akasya sakızının kilonuzu sağlıklı aralıkta tutmak üzerinde ve büyük <laughs> ve vücut yağ oranınızı azaltmakta faydalı olabilir. Bazı araştırmalar her gün belli bir ölçüde akasya sakızı tüketen kişilerin vücut kütle endekslerinde azalma olduğunu göstermektedir. Bunun yanında akasya sakızı yağ miktarında da azalma sağlamaktadır. Öksürük ve boğaz ağrısına iyi gelir. Akasya sakızı irritasyon ve inflamasyonu azalttığı için öksürüğün kontrol altına alınmasına da yardımcı olmaktadır. Ayrıca akasya sakızı boğazınızı da koruyacak ve irritasyonun önüne geçecektir. Akasya sakızı ses kısıklığına neden olabilecek belirtilerin de azalmasını sağlar. Kan kaybını azaltır. İrritabl bağırsak sendromu, gluten ve yapay tatlandırıcı gibi maddeler irritabl bağırsak sendromuna sahip kişiler olumsuz olarak etkileyebilmektedir. Ancak akasyada bunlar bulunmadığı için İ B S belirtilerine sahip olan kişilerde rahatlama sağlayabilir. Akasya tozu lif bakımından zengin olduğu için yoğurt ile karıştırılıp tüketildiği zaman kabızlık ve ishal gibi belirtilerde iyileşme sağlayabilmektedir.
Akasya nedir? Akasya çayının faydaları nelerdir? Doktor Jos Eksi iki Aralık iki bin on dokuz. Akasya ağacı yüzyıllardır sağlık alanında da dahil olmak üzere pek çok alanda değişik şekillerde kullanılıyor. Akasya çay olarak kullanılabilse de farklı tüketim şekilleri de bulunmaktadır. Bunların başında akasya sakızı ve akasya tozu geliyor. Akasya sakız olarak kullanıldığında yapışkan bir dokusu vardır. Akasya sakızı ya da diğer adıyla Arap zamkı tüketildiği zaman vücuttaki irritasyonu ve inflamasyonu azaltmaktadır. Akasya sakızı özellikle mideyi ve boğazı rahatlatmak için kullanılmaktadır. Akasyanın faydaları: yaraların daha hızlı iyileşmesini sağlar. Akasya yaraların iyileştirilmesi için deri üzerinde de kullanılabiliyor. Akasyanın içerisindeki alkaloid ve flavonoid gibi maddelerin iyileşme etkisi gösterdiği düşünülüyor. Yapılan bazı araştırmalar akasya suyu uygulanan bölgelerin normal bir tedavi sürecinden daha etkili sonuç gösterdiğini gösteriyor. Ağız sağlığında faydalıdır. Kasu akasyasından elde edilen öz, özellikle diş eti şişmelerine karşı ağız sağlığında kullanılabiliyor. Ayrıca bazı araştırmalar toz haline getirilen akasya ile yapılan diş macunlarının sert kimyasallar olmadan diş yüzeyini temizlediğini göstermektedir. İyi bir lif kaynağı için tercih edebilirsiniz. Akasya sakızı suyla çözülebilen bir takım lifler içermektedir. Bu lifler hem beslenme düzeninize yardımcı olur hem de kolesterolün kontrol altına alınmasını sağlar. Yapılan bazı araştırmalar günde on beş gram sıvı hale getirilmiş akasya sakızı tüketmenin kandaki plazma kolesterollerini kontrol altına almakta yardımcı olduğunu göstermektedir. Ayrıca akasya sakızı kilonuzu sağlıklı bir düzeyde tutmanıza ve kardiyovasküler sağlığınızı korumanıza yardımcı olabilir. Vücuttaki yağ oranını düşürür. Akasya sakızının kilonuzu sağlıklı aralıkta tutmak üzerinde de vücut yağ oranınızı azaltmakta faydalı olabilir. Akasya sakızı tüketen kişilerin vücut kütle endekslerinde azalma olduğunu göstermektedir. Bunun yanında akasya sakızı yağ miktarında da azalma sağlamaktadır.